Şimdi nereye geldi? Burada da hukukul ibaddan bahsediyor. Zulmediyor, dövüyor birisi. Gücü yetiyor, kardeşini eziyor, onun malını alıyor, buna ihanet ediyor. Peki eğer bu mezalim şeklindeyse bu günahlar, bu durumda ne yapacak? Fetevbetuha. Kul haklarından tevbe. Hem dil hem de neyle oluyor? Fetevbetuha.
فتوبتها برد المظالم إليهم والاستحلال منهم والإحسان إليهم والدعاء لهم.
Birinci aşamada tevbe. İkinci aşamada ne var? O zulüm babında ondan neler alındıysa onu geri veriyor. Zorla parasını aldıysa onu geri veriyor. Onu geri veriyor. İkincisi gidiyor ondan helallik istiyor. Helallik istiyor. Ebu Zer radıyallahu anh Bilal-i Habeşi'ye yevne sevda demişti. Ey siyah kadının oğlu. O da üzüldü. Resulullah Aleyhisselam'a mevzu intikal etti. Bilal-i Habeşi, İslam geldi. Bundan sonra kimse annemin renginden dolayı beni aşağılamayacak. Ama Ebu Zer radıyallahu anh yevne sevda, ey siyah kadın oğlu deyince Resulullah Aleyhisselam mevzudan haberdar olunca döndü Ebu Zer'e, inneke mru'un fîke cahiliye. Sende hala cahiliye var Ebu Zer. Nasıl Bilal'e siyah kadının oğlu aşağılama noktasındadır? Rengi, beyazı da siyahı da yaratan Allah Teala'dır. Eser O'nundur. O eseri tahkir etmek müessiri, haliki olan Allah Teala'yı haşa tahkir olur. Ebu Zer radıyallahu anh başını yere koydu. Siyah kadının oğlu siyah ayaklarıyla Ebu Zer'in beyaz kadının oğlunun yüzünü çiğnemeden buradan başını kaldırmayacak dedi. Tevbe, helallik istiyor. Sadece sözle değil. Vel istihlali minhum. İstihlal ile. Sonra o alınanı iade ile sahabe radıyallahu anhum Efendimiz'den önce sallallahu aleyhi ve sellem fukara sofrasından ekmeği alıyordu, baskın yapıyor. Güçlü olan zayıfın sofrasından ekmeği alıyor. İmandan sonra hammallık yaptılar, fukara sofrasına ekmek taşıdılar. Sıcağın altında yük taşıdılar, fukaranın sofrasına ekmek götürdüler. Sonra diğer aşaması nedir kul hakkından tevbenin? Onlara iyilik etmek. Zulmettiğine iyilik ediyorsun. Onlar için diğer aşama dua etmek.
Eğer bu mal sahibi ya da ırzı çiğnenen kişi bu öldüyse bu durumda ne olacak? Fel istiğfaru vel ihsanu ve raddul mali ila evladihi ve varaseti. Bu durumda onun için istiğfar edecek, o malı da onun evlatlarına, varislerine verecek. Yani kimdi? İşte Hasan öldü gitti. Ne kadar mal aldıysa onun çocuklarına, varislerine verecek ve onun için istiğfarda bulunacak. İyilikte de bulunacak tabii. Evet.
Ve in kana sahibul mali vel irdi meyyiten fel istiğfaru vel ihsanu ve raddul mali ila evladihi ve verasetihi.
Burayı ben mana ettim. Yani eğer bu mal sahibi, ırz sahibi e, ölüyse bu durumda ne yapacak? İstiğfar edecek, e, efendim iyilikte bulunacak, malı gidip onun onun için istiğfarda bulunacak, onun için iyilikte bulunacak. Ne kadar malını aldıysa ölen kişinin o kadar malı gidip onun e, varislerine, yakınlarına teslim edecek. E, eğer e, ırzına bir zarar verdiyse o zaman istiğfar edecek, onun için sadakalar verecek.
Ve in lem yu'lem lehu varisun yutasaddaqu biqadril mali vel cinayeti alel fuqara'i vel mesakin bi niyyeti sahibil mal vellezî uziye bi gayri hakkin.
Eğer bunun varisi bilinmiyorsa o zaman o ne kadar mal varsa, ne kadar e, o aldıysa onun malını, o kadar ya da ne kadar bir cinayet varsa o kadar fukaraya, miskinlere o mal sahibi niyetine sadaka verilir. Sevabı onun defterine yazılsın. Yani ne kadar onun ırzına zarar verdiyse, ne kadar malını aldıysa niyet ediyor. Diyor ki falanın şu kadar hakkını çiğnemiştim ya Rabbi, malını almıştım. Şimdi bunun varisi yok, kimsesi yok. Onun adına şu kadar malı sadaka olarak veriyorum ya da o haksız yere eza gören kimse onun adına sadaka veriyor. Onun amel defterine yazılsın diye niyet ediyor.